Merhaba arkadaşlar. Hayvan davranışları ve refahı dersi için hazırladığımız bu programda hayvan refahının tanımını yaparak yetiştiricilikte refahın değerlendirilmesi üzerinde duracağız. yirminci yüzyılın ortalarından itibaren gelişen teknolojiyle et ve süt gibi hayvansal ürünlerin çok daha ucuz maliyetle üretilmesi sağlanmıştır. Bu sayede artan nüfusa rağmen ucuz ürün elde edilebilmiştir. Bu sistem verimli ve ekonomik bir şekilde çalışırken hayvanlarda refah konusuysa uzun yıllar göz ardı edilmiştir. Yasalar genelde hayvan hakları ve kesim kuralları ile ilgili olmuş, refah konusu arka planda kalmıştır. İlk olarak hayvan refahı ile ilgili yasalar bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çıkmaya başlamıştır. Daha sonra İngiliz hükümeti tarafından bir komite kurularak hayvanların refahı kurala bağlanmıştır. Şimdi bu kuralları sıralayalım. Hayvanlar gıda ve su gibi temel ihtiyaçlarından mahrum bırakılmamalıdır. Bulundukları çevre şartlarından rahatsız olmamalıdır. Acı ve ağrıya neden olan çarpma, yaralanma ve hastalıklardan korunmalıdır. Normal davranışlarını gösterebilmelidir. Bunu gerçekleştirebilmeleri için yeterli alan ve uygun koşullar sağlanmalıdır. Korku ve strese neden olan olaylardan korunmalıdır. Tüm bu kurallarla birlikte hayvan refahına ilişkin bazı tanımlamalar da gündeme gelmiştir. İlk gündeme geldiği bin dokuz yüz altmışlı yıllarda hayvan refahı, hayvanlar üzerindeki stresin varlığı veya yokluğuna dayanarak tanımlanıyordu. Daha sonraki yıllarda hayvanların da duyguları olduğu ve refahın iyi olması için fiziksel koşulların yanında duyguların da dikkate alınması gerektiği vurgulanmaya başladı. Şimdi biz de hayvan refahına ilişkin bazı düşünceleri vurgulayalım. Arkadaşlar, insanlar tarafından yapılan olumlu müdahale ve ayrılan kaynaklar hayvan refahının geliştirilmesine katkıda bulunduğu halde refah olarak adlandırılmaz. Ayrıca refah var ya da yok şekilde mutlak bir durum olarak değerlendirilmemelidir. Aksi takdirde farklı çevre şartlarıyla iyi ve kötü davranışların hayvan üzerine etkisi tartışılırken refah ifadesinin kullanım alanı daralır. Refahı mutlak bir durum olarak görmek veya iyileştirilmesinin bir sınırı olduğunu belirtmek de mantıklı değildir. Şimdi de refahla ilişkili olarak hayvansal ürünler konusu üzerinde duralım. Hayvansal ürünlerin hayvan refahında büyük oranda etkisi bulunur. Bu durum bazı çiftçi ve yetiştiriciler tarafından göz ardı edilse de hayvan refahını sağlamak adına uzman kişilerden bilgi almak önemlidir. Ayrıca hayvansal ürün kullanımındaki uygulamalara etki eden faktörleri değerlendirmek de önem taşır.
Hayvan refahı aslında hayvanların ne olarak algılandığı, onların bakımı, hayvansal ürünlerin elde edilmesi gibi birçok farklı alana etki eder. Yetiştiricilik de bunlardan biridir. Yetiştiricilikte refahın değerlendirilmesinde çevre şartları bileşenlerinin her biri dikkate alınmalıdır. Hayvanın ihtiyaçlarını yerine getirmesine izin veren çevrenin o hayvan için uygun çevre olduğu söylenebilir. Çevre koşullarına ek olarak hayvanların duygu durumlarının da hayvanların refahına etki ettiği bir gerçektir. Son olarak kısaca hayvan refahının ölçülmesi üzerinde duralım. Ölçüm pek çok farklı açıdan yapılır. Bu ölçümler az önce bahsettiğimiz unsurlar dahilinde gerçekleşir. Bu kapsamda fizyolojik, davranışsal ölçümler, sağlık kriterleri, barınak faktörü, tercih testleri, fizyolojik ve biyokimyasal kriterleri düşünmek mümkündür. Arkadaşlar, hayvan davranışları ve refahı dersi için hazırladığımız programın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.